Evet merhabalar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Tavern Manager Simulator'ın bu bölümünde rutinlikleri en aza indirip sürekli gelişim aşamalarına odaklandığım bir bölüm olacak. Bu bölüm ya da bir sonraki bölüm final verebiliriz. Bu girişi videoyu çekmeden önce çekiyorum, o yüzden belki final vermişimdir. Bakalım, başlıktan belli olmuştur zaten. Eğer ki videodan keyif alırsanız videoyu beğenip kanala abone olarak bana çok büyük destek olabilirsiniz. Hadi videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler. Evet, son bölümü bitirirken et alıp uyuruz demiştim diye hatırlıyorum. Cadılar Bayramı burayı da vurmuş. Dükkanımıza çeşitli dekorasyonlar gelmiş. Güzel de olmuş ha. Kalıcı olsa yadırgamam. Güzel olmuş. Şimdi saatimiz sabahın altısı olmuş. Uyuma işi iş işten geçmiş ama. Hı hı. Sana da kardeş. Sadece kısa bir süre için buradayım. Bana yüz altın ver, sana ilginç bir şey söyleyeyim. Al lan. Tamam, şimdi konuşabiliriz. Kemiklerim etrafa dağılmış durumda. Her şeyi topla, ben de seninle kalacağım. Kıyıdan başlayın. Kaleden gelen şelalelerin nehre döküldüğü yer. Evet, şu elemanın parçalarını bir arayalım. Kıyıdan başlayın. Kaleden gelen şelalenin nehre döküldüğü yer. Hadi gidelim. Burada korkuluk balkabağına dönmüş. Şimdi kale. Kalemiz bu taraf. Şelale. Hepsi de burada değildir muhtemelen ya. Kıyı boyunca bunun parçalarını bulacağız muhtemelen. Bu mezar yoktu. Onunla mı alakalı? Kollarını aldık. Tamam. Var mı burada başka bir şey? Burası temiz. Şimdi kollarını mı bulduk sadece? Kafası bizde. Ayağını mayağını bacağını da bulduğumuz zaman daha bizim bir hazinemiz var değil mi? Bulmamız gereken bir hazine var. Şurada bir şey var. Bu goblini bulduğumuz yer. Tamam. Burayla işimiz yok. Kıyıdan devam. Bulduğumuz yeterli olabilir mi acaba ya? Bu kadar süre boyunca başka bir parça bulamamam garip geliyor bana şu an. Ya da şey mi? Bizim dükkanda kelleye gidip işte şelalenin orada şunu buldum diye konuşup sonraki parçanın yerini mi söylüyor acaba? Mümkün olabilir. Ben dükkana dönüyorum. Böyle boş boş aramayalım. Al bakalım kollarım. Tamam, ellerim var. Şimdi meyhanelerin sağında iki meşe ağacının arasındaki alanı inceleyin. İki meşe ağacının arasındaki alanı. Tamam, diğer parçası bu. Bu kütük burada mıydı? Değildi. Al şunun içindekileri. Sadece bir kova su istiyorum. Getirelim. Umarım uğraştığımıza değer. Deli gibi uğraşıyoruz bunda da. Al bakalım. Ver bana kemikleri. Ama şimdi bunun gövdesini mi bulduk biz? Gövde kemikleri miydi o? Al bakayım. Sadece bacaklar kaldı. Mağaradalar. Bana oraya nasıl gittiklerini sormayın. Tamam, sormuyorum. Bu arada ben diğer bölümde o etraftan bulduğumuz nesnelerin dükkanımıza asabileceğimiz dekorasyonlar olduğunu çok geç idrak ettim. Videonun sonuna doğru. Oğlum bak, senin arkadaşını cebimde taşıyorum. elli dinar para aldı.
Tiplere bak. Var mı lan başka loot mut bir şey? Galiba yok. İnşallah telifli değildi o müzik. Ha, dekorasyon diyorum. O dekorasyonları dükkanımıza asalım. Şimdi asacağım. Şu etkinliği tamamlayalım. Cadılar Bayramı'nı. İşte hepsi bu, yardım için minnettarım. Söz verdiğim gibi seninle kalıyorum. E kanka. Envantere koymak. Envanter. Düzenli müşteri. Kardeşim seni, sen de çok büyüksün. Ben seni nereye koyayım oğlum ya? Dik falan da koyamıyorum seni. Sen kapının girişinde şöyle dursan. Aynen. Aynen. Olursun. Şimdi. Goblin kafesi. Kardeşim seni burası için düşünüyorum. Seni nasıl asarım? Nasıl asarız lan bu elemanı? Asılmıyor. Şurada durur musun? Şimdilik durursun. Küre masaya koysak ne olur abi bunu? dört kişilik masaya. Bence hiçbir şey olmaz. Başka? Kask. Sen de şurada dur. Ee, kılıcımız var. Heh, bak bunları asabiliyoruz direkt. Sen şurada dur kardeşim. Yanlış mı yer? Oğlum yeşil nokta gösteriyorsun. Tamam, buraya as. Olur. Bir tane de şu tabela var. Kaldı mı başka bir şey? Kalmadı. Ama mektubumuzda bir şey var mı? Güncel bir şeyimiz yok. Şimdi teslimat, kaynaklar, et sipariş vereceğim. yirmi tane et. Tamamdır, şöyle yapalım. Siparişimiz gelsin, ben uyurum. Belki birazcık hazırlık yaparım. Birazcık para kasayım. Bir oyun içi üç gün dört gün videoya girmeden ben birazcık çalışayım. Müşterilere servis yapayım. Sonra dükkanımızı geliştirirken görüşürüz abi. Şimdi sabah oldu, dükkan açtım. Şurada bir merdiven gördüm. Dikkatimi çekti. Yukarı çıkılıyor mu diye denedim. Yukarı çıkılıyormuş. Buraya bir bakalım. Şurada bir şey var. You found me. Evet. Bahçe cini. Tamam, bir şey yokmuş. Bir dekorasyon daha bulduk. Beyler müşteri gelmiyor. Tamam. Çatıyı bulunca abi size de göstereyim istedim. O yüzden videoya girdim. Bunu da şu masaya koyalım. Ya da bu büyükmüş bak. Şurada dursun. Heh. Tamamdır. Dediğim gibi ben üç dört gün oyun içi bir takılayım. Duruma göre videoya girerim. Şimdi çok bir şey ilerlemedik ama yeni bir taverna seviyesi satın al görevimiz var. Gelişimlerimize bir bakalım. Ee, level beşin içerisinde ızgarayı fulllememişim. iki yüz dolar istiyor. Paramız var. Izgarayı fullleyelim. Sonra diğer taverna seviyesini satın alalım. Buranın tabak sayısı ve masanın alanı arttı. Diğer seviyemizde ne var? Oo güzel. İki tepsiye çıkıyoruz. Depomuz artıyor. Çok güzel. Peri geliyor yeni. İki peri yardımcısı. Aşçı ve garson. Abi çok güzel. Burada olaylar güzelleşiyor. Ee, paspasımız da ikinci seviyeye çıkıyor. Hemen alıyorum. yedi yüz dinar. Elimizde mal var birazcık. Dert değil. Para harcayabiliriz. Şimdi bunun geliştirmesinden hepsi değil de peri yardımcısını bir alalım abi. iki yüz dinar. Tamam. Aşçıyla garson. Beyler hoş geldiniz. Ne yapıyorsun sen orada?
Paşam hazırlıyor. Garsonumuz nerede abi? Gül. Garson, papatya, aşçı. Ee, garson beklemede. O da müşteri olmadığı için otomatik çalışıyor. Tamam. Uyuyalım abi. Eksik bir şeyim var mı? Biram var. Etimiz var. Gün içinde takviyesini yaparız. Çorbam var. Var abi, yatıyorum. Şu yeni çalışanlarla birazcık şey yapalım. Nedir onun adı? Sizinle birlikte çalışalım. Sonrasında ben yine teke dönerim. Çok da paramız kalmadı. üç yüz dinarımız var. Yine tekrardan birazcık para kasalım. Şuradaki masaları fullleyeceğim. Onun dışında aa, dükkanımız büyümüş. Sen nesin? Etkileşimsiz. Tamam. Birazcık para yapalım. Şu dükkanımızı bak buraya bir dörtlü masa atarız. İki dörtlü buraya atarız. Bir iki. Şuraya da alır. Üç tane dörtlü buraya atalım, tamam mı? Burası böyle kalabilir. İki tekli, bir dörtlü. Şuraya bir tekli daha alır. İki kişilik masa buraya bir daha alır. Kapıyı da kapatmaz. Garson direkt servisi yaptı abi. Valla hızlı da yapıyor. Tabii doldurulmuş varsa yapıyor. Aşçı. Sadece sosisleri mi ayarlıyor? Bira falan doldurmuyor galiba. Ateşi yakarsam şeyi doldurur mu? Gerçi ateşiyle suyunu yaktıktan sonra çorbayı ben de pişiririm zaten. Ama deneyelim. Bir de su koyalım. Çorba pişirecek mi mesela? Aha vallahi gidiyor. Güzel. Hızlı bir şekilde masayı da temizliyor. Tamam, garson çok güzel abi. Bu da çorbamızı pişiriyor. Tamam. Mantıklı. Mesela ateşi yakarsak şu etleri de pişirecek. Ama pişirmişken tam pişirsin. Birazcık et siparişi vereyim. Şimdi etimiz az kaldı. on beş tane et var. Hmm. Perilerimiz arttı. Birazcık peri tozu alalım. dört tane alabiliyorum. Tamam, depom dolu. Burası gelsin. Etler gelince ateşini yakayım. Gerçi masası dolu ama. Tamam, çorbayı da kaynattırıyız. Tamam, dükkan şu an yarı otomasyonda. Ben şeylerini yaptıkça mesela şu birayı doldurursam. Bu eleman niye bira doldurmuyor? Boşluğunda bira doldursa çok tatlı olur mesela. Buraya ne oldu? Benim az önceki çıktığım merdiven. Cüceyi almıştık ama burada cücenin parçaları var. Merdiven de yıkılmış ve etkileşimim yok. Etleri de pişirsin aşçımız. Gel bakayım. Harikasın. Tamam, müşterilerimize otomatik bakılıyor abi. Yani tek tek götürüyor. Hiç sıkıntı değil. Tabii buna biz de destek atabiliriz. Bu arada eti pişirmesi harbi erindiğim bir şeydi. Eti parçala döv kısmı birazcık sıkıcıydı. Ondan kurtarıyor bizi. Sağ olsun. Abiler siz kaç kişisiniz? beş. Şu günü atlatalım. Birazcık para kasalım. Ee, ilk hedefimiz şey, masa sayısını arttırmak. Daha büyük masalarla masa sayımızı arttırmak olsun. Şimdilik ben yine videoyu durduruyorum. Abi hepiniz mi beş kişi geldiniz? beş kişilik masamız yok. Kaç para lan? Teslimat, mobilya. altı kişilik var, doksan beş dinar. Ver. Bir tane alabiliyoruz zaten. Tamam, o da gelsin, artık bir masada daha fazla kişi ağırlayabileceğiz. Sen tek tek taşıma işi birazcık yaşama, haberin olsun.
Ağır mı geldi bardak? Çekiyor, yürüyemiyor. Tamam, tekrardan biraz para kasalım abi. Videonun başka bir yerinde görüşürüz. Evet, son güncellememizin ardından şimdi garson harici herkes güzel çalışıyor. Aşçımız güzel iş görüyor. E, bulaşıkçımız zaten vardı. Garson şöyle, yani onun çok yavaş. Onun yapmasını bekleyene kadar ben götürüp çat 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 dağıtıyorum. Garson şu an çok bir işime yaramıyor. Ama atıyorum ben şu masayı toplarken o da gidip şu masayı toplayabiliyor o anda. Öyle ben iki masa silmem gerekirken masa sayısı bire iniyor. Aramızda bariz bir hız farkı var. Ama onun dışında pasif olarak işe yarıyor. Şurayı çözdüm abi sonunda. Oyunu bitirdik neredeyse. Ben buraya bunları koyduğum zaman bunlar acıkınca yiyormuş. Şimdi buraya nasıl koyuyoruz diye düşünüyordum ya. Buraya gelip besle dediğin zaman iki tane yuvası var bunların. Bu yuvalar da gitgide artıyor. Şimdi level atladığımızda, geliştirme yaptığımızda bir daha yükselecek. Çorbaları buraya stokluyorum. Aşçıya bir daha kaynattırıyorum. on tane de bunun içinde duruyor. Etlerimiz falan stoklu, hepsi var. Şimdi bin iki yüz paramız var. Yeni taverna seviyesine geçmek için görevimiz zaten yeni taverna seviyesini satın al. Tavernamız biraz daha genişliyor. Yeni müşteriler, yeni mobilyalar, yeni dekorasyon, benzersiz konuklar, yeni etkinlikler, yeni iş yeri, V I P bölgesi, asistanların işe alınması. Karşılığında bize şarap fıçısını yükseltiyor. Peynir rafı geliyor. Peynir de satacağız. Ve bir tane daha peri veriyor. Şöyle satın alalım yeni genişletmeyi. Dükkanımızın dışarıdan tipi de değişiyor bu arada. V I P alanına bakın. Neresi baba orası? Ee, asiller için masaları sipariş edin ve düzenleyin. Önemli müşteriler. O kadar popüler oldun ki artık asil müşteriler sana gelecek. Asil mobilyalarla ayrı bir odada servis edilmeleri gerekiyor. Daha pahalı yiyecekler istiyorlar ama aynı zamanda daha fazla para ödüyorlar. Hepsi tavernadaki temizlik konusunda çok titizler. Diğer tüm açılardan bunlar aynı müşteriler. Tamam. Temiz bir dükkan istiyorlar. Daha pahalı yiyecekler yiyorlar. Daha fazla para ödüyorlarmış. Asiller için masa diyor. iki yüz dolarımız var ama yeter diye tahmin ediyorum. Asil mobilyalar. Hmm, bir tane iki kişilik alalım. yüz ellimiz var. Peynire para kalır mı? Önce peynire bakalım. Teslimat. Kaynak. Peyniri açmadım oğlum. Alo. Masayı koyduktan sonra aldıracak ya. Ver abi. Masayı koyduktan sonra peynir aldıracak. Öncesinde aldırmıyor gibi hissettim. Şimdi şuraya bir düzenleme lazım. Şu masa şurada dursun. Evet, buranın düzenine buraya iki tane dört kişilik. Bir de buraya tekliler attım. Envanter. İki kişilik asil masa. Ver abi. Bu neymiş oğlum böyle? Yeni ürünler sipariş etmem gerekiyor. Evet. Peyniri dediğim gibi şimdi sipariş ettiriyor. Şarap mı? Ulan bize şarap açıldı mı? Kaynakları benim param yok ki. Beşer tane sipariş et diyor. Evet, paramız yok. İlk gelen müşteriler asil olmaz herhalde ya. Ne dediniz? İlk gelen müşteriler asil olmaz. Umarım. üç beş tane müşteriye bakarsak peynirle şarabı sipariş ederiz. Hemen açalım dükkanı. Ya da şöyle yapsak. Şimdi o görevi tamamlıyor da. Ulan bir dinarım olsa ikişer tane sipariş edebileceğim. Bir şarap iki peynir yapalım.
En azından gelirse verebilelim. Şimdi kalkar bir tane asil gelir. Yok çekmeyelim. Bak şimdi. Bizim garson bir tane sosis götürüyor mesela. Ama çok yavaş. Buradan aldıktan sonra o kadar yavaş gidiyor ki. Evet, tepsi sayımız ikiye çıktı. Bir önceki geliştirmenin neticesinde tepsi sayımızı arttırabiliyorduk ya. İkinci tepsiyi satın aldım. Artık böyle iki elimize iki tepsi taşıyabiliyoruz. Hatta bir sonraki seviyede üçüncü tepsi açılıyor. Onun neremize taşıyoruz artık bakarız. Peynirle şarabı aldık. Tamam, şey burada da çalışıyor. Aşçımız burada da çalışıyor abi. Ama şarapları biz dolduracağız. O da birazdan şey. Yine barmen alabiliyoruz. Barmen olarak çalışan bir yere aldığımızda bira ve şarapların dolumunu da o yapıyordur. Yapıyordur değil, o yapıyor. Yapmak zorunda. Hemen temizlik. İki tepsi bu arada çok rahat. Mesela sol elimde üç tane çorba var ya. iki tane bira alıyorum. Genelde bira almıyorum da. İşte et alıyorum. Tamam mı? İçeri girmem gerekenleri, çorbayı ve eti aldığım zaman çok pratik oluyor. Her seferinde tek tek içeri gidip gelmiyorum. Durumlar böyle. Yeni görevimiz beş tane peynir sipariş et, on tane şarap sipariş et. Birazcık para kastıktan sonra onları tamamlayacağım. Zaten bir yüz dinara falan ihtiyacımız var. Mesela bak her şey üstümde geldim. Çat bitti. Durumlar böyle. Bir sonraki dükkan geliştirmesinde görüşürüz. Evet, asillerin burası, masalar çoğalıyor. Daha da alacağız. iki, iki ya da üç masa daha alma hakkım daha var. Buraya toplam iki ya da üç masa daha gelecek şu anki seviyemizde. Çok güzel para bırakıyorlar. Bir peynir, bir şaraba seksen yedi dinar bırakıyor. Tek şaraba elli yedi dinar bırakıyor. Parası güzel. Bir ayağı aldı, diğeri de sosisi aldı, götürüyorlar. Garson sayımız ikiye çıktı. Garson sayısı iki olunca biraz daha böyle garsonlar iş yapmaya başladı. Şimdi bin beş yüz dinarımız var. Dükkanı kapatacağım. Kapat. Yeni müşteri gelmesin. İçeridekiler gitsin. Bir şeye bakalım. Yeni seviyeye atlamak için sekiz tane daha sosis satmam gerekiyor. Görmüyorsunuz, tam kameramın altında kalıyor ama otuz tane sosis sat diyor. Biz yirmi, yirmi iki tane satmışız. Tamamladığımızda kaç para istiyorsun? bin üç yüz elli. Tamam. Para harcamamızı gerektiren bir şey var mı ondan sonra? Tamam, sanırım bin üç yüz ellinin üzerine peşin peşin para harcamamızı gerektirecek bir şey olmayacak. Üçüncü tepsiyi açıyor. Peri yardımcısı barmeni acilen açmam lazım. Bira doldurması artık baydırdı. Çok fazla müşteri var ve ben sürekli bira doldurmak zorunda kalıyorum. Yetişmiyor. Bir tane barmen, bir tane temizlikçi açılıyor. Artık yerleri eleman süpürür. Barmen de biraları doldurur. sekiz tane daha sosis satalım. Onu yaptıktan sonra dükkan genişletmesini yapalım. Orada buluşuruz. Evet, şu gelen müşterilerin siparişindeki sosis. Son sosis siparişi. Şöyle görevimiz tamam. Yeni görev verdi oğlum. Çorba servis et, et servis et. otuzar tane. Tamam, şu an hala şey yapamıyoruz. Dükkanı genişletemiyoruz. Bir teyit edeyim. Gelişim. Evet. Açmak için görevleri tamamla diyor. otuz çorba, otuz et servis ettiğimiz zaman seviye atlatabileceğiz. Dükkanı genişletebileceğiz. Bir peynir, bir şarap. Buradan asillere.
elli iki dinar, bir tane şaraptan, iki çorba, bir sosis. Masalar iyice arttı. Biraz sıkışıklık olmaya başladı dükkanın içinde. Bak, asillerin de ayağı kirli. Bu şekilde olmaz abi. Buraya paspas koyduk. Hem de ikinci seviye. Vallahi bulaşıkçıyla aşçı çok rahatlatıyor beni. Bulaşıkçımız zaten vardı. Aşçı da çok rahatlatmaya başladı. Sabah buraya odunu atıyorum. Et bittikçe eti çatır çatır pişiriyor. Aynı şekilde çorbayı da yapıyorum. Hiç et ve çorba pişirme derdim kalmadı. Burası bir tane şarap istiyor. Buyurun. Tamam. iki bin üç yüz dinardayız. Saatimiz sekiz. Dükkanı kapatıyorum. Ben video dışıyken dükkanı neredeyse, yani neredeyse değil hiç kapatmadım. Ee, yoğunluktan dolayı zaten sürekli sirkülasyon içinde. Gece gelen müşteriyi de kabul ettik. yedi yirmi dört açık kaldı dükkanımız sürekli. Mesela bunun elinde kaldı. Ben ondan önce verdim. Götürüyor buradaki şu masa bunların hani periler, sadece periler için yazıyor diye biz tıklayınca. Şu an alabiliyoruz ama koyamıyoruz. Bak, sadece periler için diyor. Üstündekileri alabiliyoruz ama buraya bir şey koyamıyoruz. Perilerin elinde fazlalık sipariş kalırsa geliyor buraya koyuyor. Orada biriktiriyor. Bunlar şurada dursun. Hop seksen yedi dinar. Çok güzel para bırakıyor asiller. Şunlar da kalksın zaten son müşteri bunlar. Artık otuz çorbayla otuz eti bu bölüm yetiştiremem. Bayağıdır oynuyorum. Tamam, iki bin beş yüz dinardayız. Dükkanımız bayağı büyüdü, gelişti. Masalarımız dolu dolu. Tuvaletimiz kirli, onu ben temizlerim. Ee, burası asillerin mekanı. Masa sayısı arttıkça buraya düzen çekeceğiz. Şimdilik bu şekilde duruyor. Bir dahaki bölüm otuz çorbayla otuz et servisini tamamlayıp dükkanı bir sonraki seviyeye geçirip artık barmen açılıyor, temizlikçi açılıyor ve arkasından da çok bir level kalmıyor zaten. Biz sekizi açacağız. dokuz, on, on bir ve on iki. on iki de bitiyor. Son işçimizi on level'da alabiliyoruz. Dediğim gibi sonraki bölüm için çok da bir şeyimiz kalmıyor zaten. Atlamamız gereken dört tane level kalıyor. Onları da diğer bölüm yapıp oyunumuzu finalleriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki videodan keyif aldıysanız videoyu beğenip kanala abone olarak bana çok büyük destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.